Konunun muhatabı Furkan. Furkan'la Damla konuşsun. Damla sakin olacaksın. Bak gerçekten az kaldı diye düğünün bu kadar celalleniyorsun.
Nursel Hanım, ben yine söylüyorum, ben yine söylüyorum.
Furkan'ı bir bağlayabilir misiniz arkadaşlar? Damlacığım ne olursun sakin ol ya. Gerçekten bak Cemre olsa bir şey söyler zaten. Gördüğü bir şey olsa söyler.
Ben
Haklısın. Yalan söylediğini hissediyorsun. Ama senin kocan bekarlığa veda yaptı mı?
Yok, yapmadı.
Senin yaptı mı Hasret? Senin Yeşim?
Yapamaz.
Ama kimsenin de yapmamış. <laughs> Benim kocam yaptı. Bak ben sana anlatayım. Hiçbir hazırlık tam değil. Benimki dedi ki ben gideceğim Kıbrıs'a dedi. E git dedim, ne olacak, erkek erkeğe gitsinler. Düğüne geç kalıyordu biliyor musun? Ben de o yüzden bu arada çok sinirlendim. <laughs> Tamam gittin, uçağı kaçırmak ne demek? Benimki de uçağı kaçırdı. Öbür uçağı da kaçırdı her ne hikmetse. Yani evet, her şeyin bir dozu var. Ben de neden bana söylemedin diye kızdım. Uçağı kaçırdım niye demiyorsun bana? Ben gelinim, saçımı mı yapacağım, organizasyonumu yapacağım? Yani erkeğin yapacağı işleri niye ben yapıyorum diye sinirlendim. Lütfen böyle bak olaya. Olur mu? Bak rica ediyorum. Furkan şu an hatta o senin eşin. Şu yüzüğü böyle çıkarıp atma ikide bir. Konuş sevgilinle, nişanlınla.
ne konuşayım ki, içimden konuşmak gelmiyor.
Güzel güzel. Furkan merhaba tekrardan. Yani seni de arayıp duruyoruz ama gündemimizsiniz yani Furkan.
Merhabalar Nursel Hanım.
Merhaba.
Nasılsınız?
Vallahi ben iyiyim. Bana bir şey olmuyor da Damla hiç iyi değil Furkan. Sizin mesajlarınızı sosyal medyada eğlenmeni görmüş. İstersen onu açıkla.
Furkan,
Efendim?
sen beni niye saf yerine koyuyorsun?
Nerede saf yerine koymuşum?
Şimdi ben burada da bak, bunu evde de tartıştık. Bunu her yerde tartıştık. Senin aklında böyle bir bekarlığa veda partisi yoktu. Senin bunu aklına sokan annen. Bu birincisi.
Dur bir dakika, öyle mi Furkan?
Evet öyle.
Sus bir dakika. Furkan annen mi seni teşvik etti oğlum? Bir kere bekarlığa veda alıyor yapma dedi sana.
Ya benim yaptıklarımdan haberim bile yoktu yani. Beni arkadaşlarım zorla götürdü de gittim ben yani. Ne görmüş ki ya?
Annenin haberi var mıydı? Annen mi seni teşvik etti?
Evet, annem de arkadaşlarımla birlikte hazırlanmışlar.
Tamam Damla devam.
Şimdi sen benim bu bekarlığa veda partisini istemediğimi bilmiyor musun Furkan?
Biliyorum.
O zaman beni niye kandırıyorsun?
Kandırmadım ki ben seni.
Ya ha kandırmamışsın, ha haber vermemişsin bana, aynı şey.
Bana diyorsun ki sen benim işim var, ben mal almaya gideceğim diyorsun. Ben telefonu bir açıyorum, şakır şakır bildirim geliyor bana ya.
Tamam da bir anda oldu arkadaşlar götürdü ya.
Ne bir anda oldu ya? Yeter ya, şu annenin gazına gelip bana yaptığın yeter senin ya.
Tamam. Tamam da neye bağırıyorsun? Sen güvenmiyor musun ki bana? Nereye gitmişim sanki?
Bak şimdi sana olay sana güvenip güvenmemem değil Furkan. Ben sana demişim ki Furkan bekarlığa veda partisi asla istemiyorum.
Ne o zaman olay?
Ben kız olduğum halde hani yapıyorlar ya gelinler, ben onu dahi yapmıyorum. Kendisi istemiyor diye. Bir yere gitme etme diye.
Gittiğim zaten yarım saat bir şey, onu da zehir etmeye mi arıyorsun yani? Dün arıyorsun, bugün arıyorsun. Ne diye arıyorsun yani?
İyi Furkan, zehir olduysa ben zaten diyeceğimi dedim, yapacağımı da yaptım. Annen de senin olsun, annenin istekleri de senin olsun. Ben 20 yaşındayım, özgürüm, nişanlıyım, yüzüğü attım, her şey bitti. Ne yapıyorsanız yapın bu saatten sonra.
Oo.
Beni alakadar etmiyor.
Ne diyorsun ya sen?
Böyle şey mi olur ya?
Ne diyorsun sen?
İstemiyorum ya. Zorla mı?
Furkancığım yüzük atıldı Furkan. Yüzüğü attı Damla.
Allah niye atıyor ben onu anlamıyorum zaten yani. Kimse hapiste sonuçta, alt üstü bir yarım saat gitmişim, onda da yani zehir etmeye yer arıyor kendi kendine.
Şöyle güven, sen bana güvenmiyor musun diyorsun ya. Bu güven kırıcı bir şey ama Furkancığım. Yani sen
Ya güven kırıcı bir şey de kendi gördüyse madem yani ortada bir şey yok ki zaten, gördüğü yerde ne varmış ki?
Sadece benim gördüğüm kısım var Furkan. Benim belki de görmediğim birçok kısım da var.
Aa.
Görmediğin kısma sen de gidiyorsun arada yani, gittiğimiz yere ne var sanki?
Nereye gidiyorum ben ya? Nereye gidiyorum? Senden izin almayınca ben bakkala gitmiyorum.
Mezunun oteli yani, ne var ki bunda yani?
Ben markete bile senden izin alıp gidiyorum ya.
E tamam.
Evet öyle. Ama bana yapılana bak.
belki de bunu mu düzeltmeniz gerekiyor? Bu kadar da böyle birbirinize şey gibi sanki sahip gibi davranmasanız mı Damlacığım? Yani bence evliliğin en temel taşı o. Herkesin özgür alanı olmak zorunda bence.
Yani.
Yani bekarlığa vedada bir sıkıntı yok Furkan.
Yani olmaması lazım zaten yani ama kendileri diyor ki yani nasıl söyleyeceğim, nasıl edeceğim.
Söylememen de var.
Ben zaten yalnızım burada. Alt üstü zorlamış arkadaşlarım gitmişim, onda da yarım saat yani.
Arkadaşlarını karıştırma Furkan. Arkadaşlarını. Ben senin niye gittiğini, nasıl gittiğini çok iyi biliyorum.
Nereden biliyorsun? Ne biliyorsun?
Şimdi Nursel Hanım, yani bekarlığa veda partisi benim istemediğimi biliyor. Benim istemediğim bir şeyi kolay kolay yapmaz Furkan.
Niye istemiyorsun? Ne var bekarlığa vedada? Yani herkes kişi kendinden bilir işi. Evet böyle saçma şeyler de duyuyoruz ama usturuplu şeyler de oluyor.
Yani.
Gerçekten erkek erkeğe oturabilirler, konuşabilirler, eğlenebilirler.
Böyle dahi olsa Nursel Hanım benim gönlümü yapıp gitmesini isterdi.
Evet, kesinlikle.
Ama beni saf yerine koydu, beni kandırdı.
Ama sen o kadar çok gitme demişsin ki, bekarlığa veda asla istemiyorum demişsin ki onu saklamaya sevk etmişsin.
Ama düğün arifesi, şimdi düğün arifesi.
Ben bunu istemediysem, onun istemediği şeyleri de ben yapmıyorsam beraber karşılıklı biz fedakarlık yapıyoruz. Onun istemediği bir şeyi ben yapmadım. Ama o benim istemediğim şeyi yaptı, benden gizleyerek yaptı. Benden saklayarak yaptı. Ben atılan storylerden gördüm bunu yapılanı. Ha bu saatten sonra hiçbir şey değişmez. Yine söylüyorum, yine söylüyorum.
Furkan ne demek istiyorsun?
Yani orada kendi kendine azarlıyor sürekli. Yok anneme de laf ediyor, yok onun şeyle gitmişi falan filan diye.
Evet öyle yaptım.
Yani sen bence kendine gelsin Damla yani. Kendi kendine bir şeyler çıkarıyor sürekli yani.
Oo. Tamam istemiyorum. Tamam istemiyorum.
Sen o zaman kendi kendine bir düşün Damla.
Düşünmüyorum da istemiyorum da.
İstemiyorsan da kendin bilirsin.
Ya yüzüğü çıkarmışım. Bundan öte bir şey var mı? İstemiyorum.
Ne yani istemiyorum istemiyorum.
Aynen öyle.
Oyuncak değil bu da.
Ben istemiyorum. Oyuncak ettiniz zaten. Siz ettiniz oyuncak.
Kimsenin seni oyuncak ettiği yok. Kimseye suç atmana gerek yok yani.
Ben
Orada annemle de uğraşma sürekli yani.
kimseyle uğraşmıyorum.
Damlacığım ben bir araya gireceğim. Şöyle ya bence yaşınız çok genç Furkan. Sen de şimdi yangına körükle gidiyorsun. Damla çok küçük, sen de küçüksün. Böyle yüzük atmak istemiyorsan istemiyorum. Çok çocukça bence. En azından senin daha sakin olman lazım.
Yani.
Çünkü Damla'nın haklı olduğu bir taraf var. Senin kendini affettirmen lazım. İstemezsen istemiyorum. Ne güzel memleket. O zaman evlenince, çocuğunuz olunca ne yapacaksınız?
Ya tamam da ama çok şey yapıyor yani.
Hayır bir de haklıymış gibi.
Tamam, ben söyledim söyleyeceğimi. Senin haklı olduğun bir yön var ama haksız duruma düşme daha fazla konuşarak. Furkancığım çok teşekkürler. Seni vallahi yani arıyoruz böyle, sağ ol.
Ben teşekkür ederim. Nursel Hanım.
Teşekkürler.
Görüşürüz, iyi günler.
Damlacığım ben bu konuyu şu an burada durduracağım. Herkes duyduğu için biz de konuştuk. Damla'nın da suratı malum. Bence yüzüğünü de al, takmasan da dursun elinde. Yani yüzük, nerede yüzük? Al aşkım yüzüğünü. O yüzüğü öyle her yere atıp durma. Çok normal, haklı olduğun taraf var, haksız duruma düşme rica ediyorum. Sakinliğe davet ediyorum, tamam mı?